bugün size nasıl Venom modunu kurarsınız onu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Buradan mod addons Minecraft P yapıp yazıyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. ben yüklensin. Hemen geri geleceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi indi. Aç'a basıyoruz. Gördüğünüz gibi açılıyor şu an bu bizim Venom modunu indirmemize yardımcı olacak arkadaşlar. Tamam. Burada burasını zaten biliyoruz. 2002 yapalım biz. Hatta direkt 2000 doğumlu olalım bir ekran karşılayacak arkadaşlar sizi. Biz buraya arkadaşlar Venom yazıyoruz. Sadece Venom yazın. Bırakın. Gördüğünüz gibi işte burada bir sürü Venom modu çıkacak. Biz tabii ki de bunu indireceğiz. En yukarıdaki arkadaşlar. Evet bu Venom modu oldu. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar özellikleriniz oluyor. Kura basıyorsunuz arkadaşlar. Ben size klasik Minecraft'a göstermiştim. Şu an video tabletten çektiğim için. Open the game'e basıyoruz arkadaşlar. Buradan bir sekme açılıyor arkadaşlar. Buradan Minecraft benzeri uygulamada gönderebilirsiniz. Ben de Crafting building olduğu için Crafting Unbuilding açacağız. Hemen açılsın. Ben geri geleceğim. Arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar açılıyor oyunumuz. Oyun açıla dursun. Evet açıldı. İçeri aktarma başlatıldı diyor arkadaşlar. Venom tekstür pek başarıyla içeri aktarıldı. Behavior pek Türkçe'ye aktarıldı diyor arkadaşlar. Oynaya basıyorsunuz buradan arkadaşlar tabii ki de. Ee, buradan yeni dünya oluştura basıyorsunuz. Ee, hemen buradan eğer ki modu kurmazsanız arkadaşlar yani tekstür peki kurmazsanız çalışmaz kaynak paketleri. Bu kaynak paketleri kısmında arkadaşlar nerede o Orijinal tekstür tekstür etkileştirelim. Ve Venom tekstür kullanacağız. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen burada. Davranış paketleri kısmından da bunların etkin olması gerek arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Buradan da arkadaşlar denemeler kısmında yapabilirsiniz. Oyun paketleri beklentiler için ücretsiz diyor. bu ee, koordinatları göster düz dünya. Ben size rahatça göstermek için düz dünyayı seçeceğim. Evet. Oluştura basalım. Geliyor arkadaşlar. Bu yüklesin ben geri geleceğim. Açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar ilk başta gördüğünüz gibi hiçbir şey olmayacak. Böyle. Gidelim. Hatta bu. Ee, arkadaşlar biz şu an etkinleştirmiştik. Hemen yaratıcı moda geçelim zaten chat kısmından da geçebiliriz. Bakın. bir tane alalım Şunu şöyle yapalım Evet tane şey var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada Venom'umuz var. Venom simbiyotumuz. Bu simbiyotu almak için arkadaşlar bakır ve demir lazım. Eğiliyorsunuz. Basit tutuyorsunuz. Simbiyot şu an bizde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. eğiliyorsunuz. Yere basit tutuyorsunuz. Gördüğünüz gibi bize özellikler geldi güzel bir survival serisi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel bir survival serisi yapılabilir. Hemen böyle aşağı girelim. Yiyelim. Güzel. Neyse arkadaşlar böyle. Gayet güzel olabilir. E, efektler de geliyor vardı bakın. Hız, hız aldı Ha yani bayağı bir şey geliyor size. Zayıflık veriyor. ya yani zayıflık kodunu repeat ile kaldırabilirsiniz sizi daha güçlü yapar zayıflık. Ee, buna geliyorsunuz arkadaşlar Basını tutuyorsunuz. Göz gibi elim bir balta oldu. Basılı tuttuğunuzda çok güçlü bir yumruk atıyor. Ve ayrıca blokları e, üçü üçlük bir şekilde yok. Dörde üç dörde dörtlük bir şekilde kırabiliyor. Gayet güçlü olduğunu düşünüyorum. Size fikirlerinizi yorumlara yazın. Normalde döndüğümüzde de hiçbir şey olmuyor böyle Eskiye dönmüş olduk. Hemen video. Birinci şahıs, üçüncü şahıs arkadan. Böyle ben o arkadan bakıyor arkadaşlar. Size zaten önceki videoda göstermiştim. Sadece ses yoktu o videoda. Böyle elindeki in range yazıyor. Symbiot wipe. Yani bununla e uçarak gidebilirsiniz. Bakın. Rahat Şöyle yapalım. Simbiyot al hemen. Ama arkadaşlar bir slime'ın yanına gidelim. Slime'ı alalım. Gördüğünüz gibi aldık. Slime'ı uçuralım. İzleekli. E bence gayet güzel siz de seveceğinizi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir mod bence gayet güzel. Yani bundan survival serisi yapabiliriz. Ee, burada kıyafetimizi değiştirebiliriz. Şunu yapalım. Gibi. Dönüşelim arkadaşlar. Siz öyle buluyorsunuz. Siz de aktif yaptım. Şu an beni böyle görüyorsunuz. Ama şimdi ise böyle görüyorsunuz. Bir zıplaması var. Eğer ki şifte eğilirsiniz ve yere bakarsanız yerin içine girersiniz ve gezici içeceğe girebilirsiniz. gibi. Ama şiften elinizi çektiğinizde yere baktığınızda ya da şöyle de bakabilirsiniz karşıya baktığınızda hiçbir şey olmaz. Havaya baktığınızda da olmaz. Ama bu arada yerin altında gö görebilirsiniz. Veyronun kafası da yerde. <laughs> Böyle bir mod arkadaşlar. Böyle içine geldiğinde parçalayan bir şey. Bakın hatta size şöyle göstereyim. Size bunu önceki videoda göstermiştim. Göz gibi çok güçlü vuruyor. Ama niye ölmedi? Bu anlamadım işte. Ee, kamera açtım arkadaşlar. Tip yaptığınızda dışarıdan gösteriyorum. Bakın bu iç gösterim. Şu an yerdeyim. Gördüğünüz gibi çok uçlu ya. ki bunu tekrar bastığınızda dışarı gösteriyor. Tabii ki. De. Ama şöyle bir gir dönüşlüm arkadaşlar bu. EnatC buraya balon. Video Video bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hoşçakalın. Görüşmek üzere bay bay